Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik versin. Bugün ise arkadaşlar ilk yarı 2.5 üst nasıl bulabileceksiniz bültende bunu paylaşacağım sizlerle. Videoyu atlamadan izleyin arkadaşlar. Bülten de açılıyor. Bugünkü Las Palmas maçımızda vardı arkadaşlar. Şimdi alt üst kısmına gelin direkt arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Birincisi arkadaşlar, birinci yarı 2.5 üst açılmak zorunda. Tamam mı arkadaşlar? Genelde şu an çoğu maçta açılmıyor. Ama MBS 1'lerde açılıyor genellikle. Onu da söyleyeyim. MBS 3'lere ya da MBS 2'lere bakmayın. MBS 3 arkadaşlar, pardon MBS 1 yani MBS 2 ve 3'lere zaten bakmayın. MBS 1'de açılıyor. Birinci yarı 2.5 üstü açık olacak ve 0.5 gol. 0.5 gol açık olacak arkadaşlar. Bu ikisi açık olduktan sonra 0.5 alt ile birinci yarı 2.5 üstün oranı aynı olacak. Bu maçta şimdi üst mü yoksa alt mı geleceğini nasıl bulacaksınız? Arkadaşlar bu maç iki türlü bitecek. Birincisi birinci yarı 2.5 üst olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yani ilk yarı 3 gol olacak. Ya da arkadaşlar bu maç 0-0 bitecek. Bakın. Olay bu kadar basit. Sadece ikisinin oranının aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Maça son yarım saat, 20 dakika, 15 dakika kala baktığınız zaman aynı ise arkadaşlar 0.5 alt oranı ile birinci yarı 2.5 üst oranı aynı olduğu zaman ya 0.5 alt oynayacaksınız, yani 0-0 skor oluyor, ya da birinci yarı 2.5 üst oynayacaksınız arkadaşlar. Zaten iki yönlü bile oynasanız oranları çok yüksek oluyor. Oranları yüksek olduğu için her türlü en az paranızın 5 katı kâra geçiyorsunuz arkadaşlar. Onun yanı sıra WhatsApp iletişim hattım 0552 027 41 78'dir. Bugün HT57 yeni şikemizle ne yaptık? Bakalım bir. Arkadaşlar. Buradan değil. Evet arkadaşlar, HT57 şikesi Cuma gününe kadar satışta, haberiniz olsun. Şu an YouTube'da kimse de yok. Sadece bende var. Yeni bir şikedir arkadaşlar. HT57.
Bugün HT57'de istediğiniz şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Futbol, voleybol, basketbol, tenis, buz hokeyi, bilardo, bunların hepsi mevcut arkadaşlar. HT57 şikesinde skora kadar yani tenisin, hani futbolun belki skorunu tahmin edebilirsiniz ama tenistir, basketbolun da hemen hemen skorlarını tahmin edebiliyorsunuz. Ama basketbol biraz sıkıntı. Basketbolun en büyük HT57 özelliği maçların üst bitecek maçları çok çabuk bulmanız ve birden 2, 2'den 1'leri bulmanız arkadaşlar. Örnek vereyim, birazdan başlayacak maçlarımız var. Şu an 2 dakikası var. HT57 basketbol yazmışız zaten arkadaşlar. 87 oranlı bir kuponumuz. Üst olarak da 6.57 ve üst olarak ikinci baskette 4.45 oranlı bir kupon arkadaşlar. Dediğim gibi HT57'de arkadaşlar futbol, basketbol, voleybol, tenis, buz hokeyi, bunların hepsini bulabilirsiniz. İstediğiniz bahisleri mevcuttur. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. HT57'yi daha şu an hiçbiriniz tanımıyor. Daha tanıtmadım. Şu an tenisle, basketbolla ufak ufak o şekilde tanıtıyorum. Tamamen satışı bittiği zaman her gün zaten bu şekilde net futbolu, basketbolu her gün göreceksiniz arkadaşlar. Onları ondan sonra paylaşmaya başlayacağım ki kimse şikeyi alamasın arkadaşlar. Çünkü satışı bitmiş olacak. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım 0552 027 41 78'dir. HT57'yi şikeyi kaçırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Cuma gününe kadar son. Zaten Cuma günü ligler başlıyor arkadaşlar. Cumartesi, pazar bültenler zaten full. Cuma günü de full. Yarın da full arkadaşlar. Bülten haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol bereketli, hayırlı kazançlar.